Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamd eder, ondan yardım ve mağfiret dileriz. Nefislerimizin şerrinden ona sığınırız. Allah kime hidayet ederse onu saptıracak yoktur. Kimi de saptırmışsa ona hidayet verici yoktur. Sözlerin en güzeli Allah'ın kelamı, yolların en güzeli ise Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Dinde sonradan icat edilen her şey bidat, her bidat dalalet, her dalalet de ateştedir. Allah hepinize hayır versin, hayırdan ayırmasın, razı olduğu amelleri işlemeyi hepimize nasip etsin. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kardeşlerim, bugün sizlere işlemek istediğim mevzu yardımlaşma. Zaman kalırsa biraz da tembellik üzerinde durmayı düşünüyorum. Allah bizlere anlatma, hepimize de güzel bir anlayış nasip etsin. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bizleri öyle bir halde yaratmış ki her halükarda kendisine muhtaç olarak, yani ne yaratılmışsa yaratılan her şey Allah Azze ve Celle'ye muhtaç olarak yaratılmıştır. İşte bu yaratılışımızın içinde insanoğlu hayatını ikame ederken muhakkak birilerine ihtiyaç duymuştur. Yani yardımlaşmadan, insanların birbirine ülfet, yakınlık bağlamadan her işin üstesinden kalkması mümkün değildir. Hatta bir toplumun refah seviyesinin yüksekliğine baktığımızda o toplumda iş bölümünün çok çok olduğunu görürsünüz. Eğer bir toplumda çöpçülüğü birisi, fırıncılığı birisi, mühendisliği birisi, şunu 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 birisi, hep ayrı kişiler bir iş yaparsa o toplum hep refah seviyesine ne yapar? Çıkar. Ama bir topluluk ki 5-6 tane iş bir kişiye düşmüşse o toplum hakikaten geri kalmaya mahkumdur. İşte kardeşlerim, İslam dini de Müslümanların hep karşılıklı birbirlerine yardımda bulunmasını emretmiştir.
Yani bir nevi şunu da diyebiliriz ki İslam dini yardımlaşma dinidir. İslamiyet'ten önce de sonra da hiçbir din ve fikir sistemi İslam'ın bu konuya eğildiği gibi eğilmemiştir. Ve insanları bu konuda hiçbir şeyde, fikirde dahi eğitilmemiştir kardeşlerim. Yardım anlayışı ve bu anlayışın uygulanışını o kadar geniş boyutlara İslam taşımıştır ki bütün sistemler bunda iflas etmiştir. Allah Azze ve Celle kitabında Rabbinin rahmetini onlar mı bölüyorlar? Dünya hayatında insanların geçimlerini aralarında dağıtan biziz. Birini diğerine iş gördürmesi için kimini kiminden zengin kıldık. Rabbinin rahmeti onların topladıkları yığınlardan daha hayırlıdır buyurmuştur Zuhruf suresinde. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bu gerçeği bizlere öyle öğretiyor ki her birimiz de bunu günlük hayatımızda ne yapıyoruz? Görmekteyiz. İnsanlık tarihi boyunca olduğu gibi bugün de hiçbir toplumda ortak bir hayat ve geleceği paylaşan insanlar hiçbiri aynı düzende değildir. Kimini zayıf görürsünüz, kimini güçlü, kiminin fakir, kiminin zengini, erkeği kadını ile insan toplulukları hem bir tezat hem de bir ahenk meydana getirmektedirler. Kardeşlerim, tabiattaki bu başkalık, bu tezat bir hareketin kaynağını oluştururlar ki buna biz hayat diyoruz. Yaratılıştan gelen bu farklılıkla hayatın içinde yoğrulan insanlar muhakkak birbirine ihtiyaç duymaktadırlar ve duyacaktır da. Benim hiç kimseye ihtiyacım yok diye hiç kimse ne yapamaz? Söyleyemez. İşte birisi alim olur, birisi öğrenci olur, birisi zengin olur, birisi de onun işçisi olur. Birisi pisler, birisi temizler. Ama herkes birine muhtaçtır. İster alim olsun, ister kim olursa olsun, benim kimseye ihtiyacım yok, ben kimseye muhtaç değilim diye hiç kimse bu sözü ne yapamaz? Söyleyemez. Çünkü servetini çalıştırdığı insanların gücüyle kazanır. Alim etrafındaki insanların varlığıyla alimdir. Tek başına dağda kalırsan senin alimliğin nice yarar ki? Alim toplumun içinde, toplumun dertlerini gören, onların sıkıntılarını hisseden, onları eğitendir. Toplumdan kaçan değil.
Sahabenin bir tanesi, Allah kendisinden razı olsun, bir cihattan gelirken suların bol aktığı, yeşillerin bol olduğu, mağaraların çok olduğu bir bölgeden geçerken, ey Allah'ın Resulü, bana müsaade etsen de ben de şurada konaklasam, burada yemek yesem, işte burada da yatsam, Allah'ı zikretsem dediğinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, senin insanların içinde kalman, onların eziyetlerine katlanman senin için daha hayırlıdır demiştir. Evet, alim insan, insanların içinde yaşayacak, insanların eziyetine katlanacak ve onları Allah'a davet edecek kardeşlerim. Evet, İnsan kimi çalıştırıyorsa ona muhtaç oluyor demektir. Ne tarafa bakarsak bakalım, bütün sosyal ilişkilerde durum hep böyledir. Hep bu olaylarla karşılaşırız. Bütün insanlar ister istemez bir başkasının gücüne, parasına, aklına, fikrine muhtaç olduğu gibi, onun için bakın halk arasında şöyle bir söz gelir. Zen merde, civan pire, keman tire, tire muhtaç. Ebnai beşer, hasıh birbirine muhtaç. Yani kadın erkeğe, genç ihtiyara, yay oka muhtaç. Kısacası insan birbirine muhtaç. Aleykümselam ve rahmetullah. Kardeşlerim, insanların böyle birbirine muhtaç olmaları, karşılıklı olarak yardımlaşmaları zorunluluğunu da birlikte getirir. Yardımlaşma, toplum halinde yaşamanın doğal bir sonucudur. Hem başkalarıyla yaşamak, hem yardıma ihtiyaç duymamak imkansızdır. Bunun için dinimiz yardımlaşmayı bütün maddi ve manevi hayatımızı kapsayacak şekilde en geniş sınırlarıyla böyle ele alır kardeşlerim. Dini, ahlaki bir görev olarak ortaya koyar ve Allah Azze ve Celle'nin birçok ayetinde de buyurduğu gibi Müslümanlar hep yardımlaşmaya teşvik edilmiş. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da birçok sözünde hep ne yapmıştır? İnsan hayatında yardımlaşmanın önemini dile getirmiştir. Aleykümselam ve rahmetullah. Allah razı olsun. Hoş geldin. Mesela Kim diyor kardeşinin ayıbını görürse ne yapsın? Örtsün. Bu ona yardımdır. Onu hayra teşvik etsin. Bu ona yardımdır. Her kim bir münker gördüğünde ne yapsın? Onu izale etsin. Bu da nedir? Dine yardımdır. Bakın Allah Azze ve Celle Maide suresinin 2. ayetinde iyilik ve kötülükten sakınmakta birbirinizden yardımlaşın, günah ve düşmanlıkta yardımlaşmayın diyor. İyilikte ve kötülükten sakınmak için birbirinizden yardımlaşın diyor. Allah bu ayete kulak veren samimi Müslümanlardan eylesin bizleri. İyilikte, hayırda yarışanlardan eylesin. Birbirine bunda yardım edenlerden eylesin. Kötülükte, ahlaksızlıkta yardımlaşanlardan, bir araya gelenlerden eylemesin bizleri. Allah onlardan bizleri ırak kılsın. Bakın, zekat vermekten, tatlı söz ve güler yüzden davranmaya kadar her şeyin iyilik kapsamında alındığını düşünürsek, dinimizin yardımlaşma sınırını ne kadar geniş tuttuğunu daha iyi kavrarız kardeşlerim. Allah hepimize hayır versin, hayırdan ayırmasın. Öyle olmuş ki yardımlaşma konuları ele alındığında sanki Müslümanların cebine el atma, onlardan bağış toplama, cami yaptıralım, çeşme yaptıralım, caminin ihtiyacını görelim tipinde anlaşılır olmuş. Ve hatta hadis-i şerifleri okursanız kardeşlerim, Allah bizlere acısın, Allah bizlere merhamet etsin, Allah imanımızı artırsın. Öyle zaman gelecek ki diyor, öyle zaman gelecek ki diyor. İnsanlar diyor yüzleri kurtlaşacak, hayvan suretlerine dönecek diyor. İhtiyarları şeytan, gençleri şımarık ve söz dinlemez olacak diyor. Birisi birine yardım ettiğinde birisi diyecek ki diyor, bunun muhakkak bundan çıkarı var ki onun için yardım etti. Sonra bakacaklar ki onun öyle bir çıkarı yok. Yani sırf Allah rızası için vermiş. Şuna bak, enayiye bak. Malını başkalarına yediriyor diyecekler diyor. Görüyor musunuz? Din gidince, ilah, ibadet edilen ilah gidince insanların ilahı artık ceplerinde veyahut yığdıkları bir şeyler olmaya başlıyor kardeşlerim. Ve artık onu kaybetme korkusu, onunla insanlara kasalamama korkusu, onu yığıp biriktirmeye ama dostları kaybetmeye, dini değerleri kaybetmeye kadar gidiyor.
Bu ne zaman olacak ey Allah'ın Resulü diye sorduklarında Aleyhisselatü Vesselam bir susamdan kaç gram yağın çıkacağını bilecekler ama dinlerini ihmal edecekler diyor. Emanet ehline verilmediğinde diyor. Zina yaşlılarında olduğu zaman diyor. Allah bizleri bağışlasın kardeşlerim. Demek ki yardımlaşma dediğimizde o kadar geniş bir dairesi var ki, İslam bunu o kadar geniş yaymış ki bunları çok güzel anlayıp çok güzel hayata geçirip ve anlatmamız gerekiyor. Yardım anlayışının özünde aslında fedakarlık vardır kardeşlerim. Maldan sevgiye kadar her şeyin bir başkasına verilme söz konusudur. Bu verme işi bazen zekatla, bazen fitre gibi mecburi olduğu gibi çoğu zaman da tamamen isteğe bağlıdır. Yine zekat belli bir miktarda alındığı halde sadakanın sınırı yoktur. Dileyen dilediği kadar sadaka verir. Bakın böylece Müslümanların arasında en geniş manada yardımlaşma yapılır. Bakın biz kurban olduğu zaman koca koca hayvanları keseriz. Hristiyanlara bakın, onların bayramında ne keserler? He kardeşler? Hindi hindi. Ondan başkasına güç yetiştiremezler. Allah onlara her şeyi verdiği halde onlar sadece bir hindiyi layık görürler. Bu kadar cimridirler. Ama İslam'da yardımlaşma, ülfet, kardeşlik bu bambaşkadır kardeşlerim. Maddi yardımın dışında Müslümanlar başkalarına söz ve davranışlarıyla da iyilik yapma, onlara sevgiyle bağlanmak zorundadır. Bu aynı zamanda Müslümanlığında nedir? Bir görevidir kardeşlerim. Hiçbir iyilikte bulunmayan bir Müslüman, eli ve diliyle başkalarına zarar vermemesi bile iyilik ve sadakadan sayılmıştır. Sözümü tekrarlıyorum. Hiç kimseye bir iyilik yapmasa bile eliyle diliyle bir başkasına eziyet etmeme dahi dinde ne yapmıştır? Bir sadaka, yardımlaşma olarak zikredilmiştir. Allah anlayanlardan eylesin. Allah kalplerimizdeki anlayışı artırsın.
O kadar fert ve toplumda yardımlaşmanın önemi vardır ki kardeşlerim. Bakın, bir insan yardım yapmakla yoksullar korunmuş olur. Aleykümselam ve rahmetullah. Hoş geldin kardeşim. Onların maddi ihtiyaçların giderilmesi onların da fenalık yapmasını önler. Çünkü fakirlik ve açlık zayıf karakterli insanları çoğu zaman kötülüğe sürükler, hırsızlık yaptırır, hırsızlığa iter ve hırsızlığın yanında da tecavüzdü, gasptı, insanın canına kıymaya kadar birçok şey götürür. Ama bakın, İslam bir yardımlaşma maddesiyle bunların hepsinin önüne ne yapmıştır? Geçivermiştir. Amin. Ecmaîn. Yine bakın kardeşlerim, yardım yapanla yapılan arasında sevgi ve ülfet doğar. Yardım yapılarak topluma kazandırılan kişiler kin, haset, düşmanlık gibi kötü duygulardan kurtulur. Zenginlerin mallarında gözü olmaz. Çünkü onların fakirin hakkını verdiklerini dinin emirlerine uyarak en geniş ölçüde yardım ellerini çevredeki insanlara uzattıklarını bilirler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam veren el alan elden üstündür diyor. Bir gün bir sahabe geliyor. Kendisinin çok ihtiyaç içinde olduğunu söylüyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ona sen şu parayı al, git diyor çarşıdan bana bir balta satın al gel. Kendisi de Aleyhisselatü Vesselam bir balta sapı kesiyor. Onu düzeltirken adam çıkıp geliyor. Kendisine baltayı vermesini söylüyor. Eliyle sapı takıyor. Ona bir de ip veriyor. Git ormandan odun kes ve git pazarda sat. 2 hafta sonra da bana gel diyor. Adam gidiyor ormandan odun kesiyor. Pazarda gidiyor satıyor ve 2 hafta sonra 3 dirhem sadaka, zekat veriyor. Ey Allah'ın Resulü, bunu Allah için dağıt diyor. Aleyhissalatü vesselam veren el alan elden üstündür diyor. Demek ki Müslümanlara yardım edilen değil, yardım eden kişi olmalarının daha üstün olduğunu bildiriyor. Bu da İslam'da tembelliği değil, cevval olmayı, alan değil, veren olmayı teşvik etmesi hasebiyle Müslümanlar hep çalışan insanlar olmuşlardır. Birilerinin dediği gibi aylak, onun bunun parasını yiyen, geçinen değil. Her zaman Müslüman cevvalliğe ne yapmıştır? Teşvik edilmiştir.
Kardeşlerim, sıkıntı ve darlık zamanlarında Müslüman kardeşlerinden yardım, anlayış ve sevgi görenler sıkıntılarını atlatınca çalışıp kazanmaya alan değil, veren kişiler olmaya gayret etmişlerdir. Böylece toplumda hep bir fazilet yarışı ne yapmıştır? Olmuştur. Kardeşlerim,